Sihirli Peri, bir varmış bir yokmuş, geçmiş zamanın birisinde büyük bir şehirde yaşamına devam eden Esila isminde olan hem çok güzel hem de sevimli bir kız yaşamına devam edermiş. Fakat bu kızın annesi hasta olmasından dolayı değirmencilik yapan babası da büyük bir kısmını işinde geçirdiği için Esila okul harici tüm hayatını annesine yardım ederek devam ettirirmiş. Esila annesinin evde yalnız kalmasını istemediği için çocuklar gibi parka gidip eğlenmekten geri kalırmış. Arkadaşları ne zaman çağırsa Esila onları ret ederek annesine bakmak zorunda olduğunu söylermiş. Anne bu anlarda kızının arkadaşları ile beraber olamadığına çok üzülerek çıkması için ikna etmek istese bile bir türlü başarılı olamazmış. Bir gün Esila ile annesinin arasında olan konuşmalara şahit olan Peri de onları bir gün izlemiş ve Esila'nın neşeli olan annesine sürekli yardım etmesi çok mutlu etmiş. Bir gün okuldan çıkarak eve gelen Esila için arkadaşları yine kapıyı çalmış ve içeri davet etmiş. Arkadaşları ise kırlarda olmak istediği için bunları annene getirdik, senin kırlarda olacak vaktin olmadığı için çiçek topladık demiş. Annesi ve Esila aralarında her ne konuşursa o günden sonra anında olmaya başlamış. Sihirli olan peri anne mutlu olsun diye her şeyi yapıyormuş. Esila bir gün annesine senin iyileşmeni neden istemiyoruz demiş ve annesine sarılan Esila bir anda dua etmiş. Bir gün sihirli peri ortaya çıkmış ve sihirli periden isteklerini dile getirmiş. Sihirli peri bir anda annesine dokunmuş ve gerçekten de bir anda annesini iyi etmiş. Esila da o günden sonra arkadaşları gibi dışarı çıkabilmiş ve sürekli koşarak oynamış ve arkadaşları ile güzel vakit geçirmiş. Hem sihirli peri hem de annesi bu duruma çok mutlu olmuş.